Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Roblox'u indirmeye çalışacağız. Bu arada direkt Play Store'den e, böyle buraya tıklıyoruz. Buraya tıklıyoruz böyle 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 değil. E, direktmen şey yapıyoruz. Bakın. V P N'yi de silelim abi. V P N'yi de silelim. Bekleyin şunu yapayım sonra hemen geçeyim. Burada like atıp abone olmayı unutmayın. Lütfen atın oğlum. on sekiz abone var ya. Neyse benden daha az şeyler var. Hatta e, hesap kurmayan bile var. Yani o kadar da abartmıyorum arkadaşlar. Var. Ben gördüm. E, Roblox'u indirmeye çalışıyoruz. Bakın. Bakın. Durun pardon. Bugün kaç sırada? on beş, yüzde beş yağışlı. Tamam. Buraya hmm, A P K Pure yazıyoruz. A P K Pure yazıyoruz ve A P K Pure'yi indiriyoruz. İndir. Bu arada hiç A P K'yı A P K Pure'yi indirmezdim. Ama sadece Roblox için indiriyorum bak. Roblox için indiriyorum. Bak şimdi kura tıklıyorum. X A P K indir. Telegram katı. Burada tam indirelim. Evet iniyor. Bakın yirmi üç olsun gelecek. kırk üç saniye sonra indi. otuz sekiz, otuz yedi, otuz, otuz altı, kırk bir, kırk üç. What? kırk dört, kırk iki. Tamam tamam. Bu arada hiç A P K Pure'yi indirmedim. Yani indirdim ama böyle oyunlar için indirmedim. Hep Google'dan indiriyordum buradan. Ve ama sadece A P K Pure'den indirdim. Bakın geliyorsunuz. Sonra bekleyin. Şuradan çıkalım. Arama yerine Arama yerine Roblox yazıyoruz. Ondan sonra bakın Roblox çıktı. Bekleyin fotoğraf gelsin. Roblox V N de var. Onu da indirelim. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Onu da indirelim. Lan. Roblox'u indiriyoruz. Tamam. Ya ne var ne ya? Para mı indireyim buraya? Ne istiyorsun amına? Oğlum. Hmm. Bunlar niye inmiyor? Neyse inene kadar ben de yapacağınızı göstereyim. Böyle iniyor ya, girmek için V P N lazım. Onun için Secure V P N indiriyoruz. Bekleyin. Se- Secret Up şey indiriyoruz. Secure Secure ya Secure V P N indiriyoruz işte ya. Ondan sonra bağlanıyoruz. Hmm, oyun e, şey olduğunda V P N Secure Secure V P N Secure V P N Ağzına sıçayım seni. Tamam, ondan sonra e, bura, bunu indiriyoruz. Bağlantı tıklıyoruz. Ondan sonra oyun inince e, oyuna girebiliyoruz. Bu arkadaşlar bu Hadi görüşürüz arkadaşlar.